Kapıyı kapıya ne kadar taşlar geldi. Biz biz evden çıkarken evin içine su girdi.
İyi de onu deyin de. He.
Oradan girdi ama evden çıkarken burası patlamıştı. Yani burası öyle bir oldu ki ben akşam
İyi ya buraya düşmediniz bu şeyin önüne ya.
işte şimdi ben abi camdan baktım baktım arabanın üstünden su akayı.
He.
Şaşırdım tabii o anda, kafa gitti.
Tabii tabii.
Şeye gittim baktım ki burası böyle nasıl biliyor musun? Sanki böyle ya dozer öyle dolduramam. Böyle dakika sürdü sürmedi o ağaca kadar tekrar buraya geldim, burası patladı. Patladı, baktım araba kayboldu. Bu taşları ben hiç fark etmedim. Gece oradan çıktık.
He.
Kayınvalide var, yaşlı kadın.
He.
Onu aldık öyle oradan arka taraftan geçtik.
Ne?
Araba burada değil mi? Ha burada.
Araba ha bu ha taş koydu ya, o da tam öyle oralarda olacak.
Evet.
He, var var.
İyi ya.
Ya araba,
Şimdi o bir şey değil, evde
Canına bir şey olmaz. Eve
araba.
çıkar
bir şey olmaz. Canına evden.
Ya canımıza bir şey olmaz.
düşersin ha buraya.
Tabii tabii tabii.
Ha.
Buraya düşsen zaten yaşama şansın hiç yok ya.
Herhalde. Ya salkosu soracak olan yirmi bin metreküp hafriyat, dönüp dönüp toprak olacak. O nerede?
Vallahi
O sağ konuşma.
Buradan öteye araçla mı gittiniz? Ne yaptınız?
Hayır, bu
Arkadaşlar geldi Güneyce'den
Buraya Güneyce'den aşağıya gidiyor araba şeye kadar, çıkmaya kadar.
Oradan aşağı iniyor.
Oradan da aşağıya iniyor. Orada, orada çalışma var yani.
Tamam mı?
Orada çalışma var.
Daha kapandı. Bugün açılabilir mi orası?
Bugün orası açılır da burası.